Buranın bu kadar görüşürdüm bari bir reklamını da yap.
Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından uygulanan Malatya, Hatay, Adıyaman, Kahramanmaraş ve Gaziantep'in Nurdağı ile İslahiye ilçelerini kapsayan mücbir sebep uygulaması süresi 31 Ağustos tarihinde sona erecek. Malatya'daki esnaflar 6 Şubat depremlerinin ardından yaşadıkları mağduriyetin etkilerini hala derinden hissederken, yaralarını saramamışken mücbir sebebin sona erecek olması kara kara düşündürüyor. Esnafın isteği mücbir sebep halinin uzatılması, hatta vergi ve Bağkur borçlarının silinmesi.
Mücbir sebep olsa da olmasa da tek bir gerçek var. Biz Bağkur primlerimizi de ödeyemiyoruz. Yani para kazanamadığımız için devlete karşı yapmamız gereken hiçbir şey yerine getiremiyoruz. 9 ay kadar ben burayı alamadım. 9 ay ama benim Bağkur'um işledi. İşletmem yoktu. Bağkur'um işledi. Prim borçlarım devam etti. Biz esnaf odalarından özellikle destek istiyoruz. Çünkü hiçbirimizin odası ya da genel olarak esnaf odaları bu konuyla ilgili taleplerimizi karşılamıyorlar ya da ilgili makamlara bu durumları bildirmiyorlar. Mücbir sebep durumu uzatılsın.
Bağkur borcumuz evet depremden beri ödeyemiyoruz.
Ortalama ne kadar şu anda?
Yani emin olun ki fiyatını bile bilmiyoruz çünkü ödeyecek gücümüz yok. Tek çözümü tamamen silinmesi gerekiyor. Yani bunu istediğiniz kadar öteleyin. Ötelemeyle olmuyor yani. Eski işlerimiz yok, eski müşterilerimiz yok, düzenimiz bozuldu. Görüyorsunuz yani çarşı bomboş. Yani ötelemeyle bir yere gidilmez.
Mücbir sebebin uzatılmasını için. Çünkü esnaf şu anda perme perişan. Zaten bir deprem gördük. Depremden sonra mücbir sebebin uzatılmasını biz talep ediyoruz.
Esnaf zor durumda. Esnaf iş yapamıyor. Depremden dolayı büyük sıkıntı yaşıyor. Bağkur borcunu ödeyecek durumda değil. Vergi borcunu ödeyecek durumda değil esnaf. Esnafa destek yok. KOSGEB dediler. KOSGEB'ten yeterince arkadaşlarımız faydalanamadılar. Baktığımız zaman vergi borçlarımız pandemiden dolayı patlak vermişti. Arkasında deprem oldu. Depremden de dolayı bir sıkıntı yaşadık. Ödeyecek durumda değiliz esnaf olarak.
Sizin ne kadar borcunuz var başkanım?
Benim sadece Bağkur borcum yapılandırmadan önce 80 küsür bin liraydı. 80 küsür bin lira bir borcum vardı. Şu an ne kadar olur veya ne kadar oldu onun için bir bilgim yok.
Ödeyebilecek durumda mısınız?
Hayır, kesinlikle nasıl ödeyeceğiz? İş yapamıyoruz ki ödeyelim. Sayın Valimize sesleniyorum buradan. Valimizi biz Ankara Çarşısı'nı bir gezmeye davet ediyorum. Sayın belediye başkanlarımızı buraya gezmeye davet ediyorum. Hani şeyden önce, seçimden önce vaatla bulunan belediye başkanlarım, sayın başkanlarım diyorum açıkçası. Bunları ben buraya çağırıyorum. Bunlar bir gelsin burayı bir görsünler. Buraya istediğimiz şeyleri neden yapmıyorlar? Neden bize destek olmuyorlar? Bir belediye ya, kocaman bir Malatya Belediyesi bize destek olamıyor. Ben Sami Başkanımla randevu talebinde bulunuyorum. 3 defa gittim. Üçünde de randevu talebinde bulundum. Üçünde de randevu talebi alamadık. Sayın Başkanım, bizim başka ulaşacak yerimiz yok. Size ERTV kanal üzerine ulaşmak istiyorum. Buraya sizi mutlaka bekliyorum. Burayı görmenizi isterim. Burada sadece 200 tane esnaf yok. Burada yüzlerce esnaf var.
Binlerce esnaf var burada. Çevrenizi bir gezin görün ya. Sayın Valim yeni geldiniz. Siz öncelikle bu çarşımızı biz gelin, siz öncelikle görün. Siz bizden sorumlu, biz sizlere bağlı gruplarız, biz sizlere bağlı esnaflarız yani. Burada esnaf çok sinirli, esnaf çok tedirgin. Esnaf her an kepenklerin hepsini kapatıp çıkabilir. Komple kapatabilirler.